Yeni videodan hepinize merhaba. Saatlerimiz 10 oldu. Ben şu an nereye gidiyorum bilin bakalım. Pazara gidiyorum. Şimdi tam bizim buradan parkın önünden geçen otobüs pazarın önünden de geçiyor. Hazır annem varken dedim ki güzel bir pazar yapayım. Her şeyim bitti yani, hiçbir şey kalmadı dolapta adam akıllı. Bir de bugün kızlarla günümüz var. Böyle bugün çok güzel bir gün. Hava çok güzel yine. Bizim son günümüz artık kızlarla. Altın günümüz var biliyorsunuz. Artık bitiyor. Şuraya oturayım bekleyeyim. Çok da güneş aslında ama yapacak bir şey yok. Her yer güneş şu an. Havalar artık güzelleşti. Güneş geliyor her gün. Isıtıyor bizi çok şükür. Diyarbakır yanıyordur şimdi. Ha? Diyarbakır'da olan takipçilerim var mı? Varsa eğer lütfen yazsın bakalım. Valla biz şu an şey bir süreçteyiz. Sıkıcı bir süreçteyiz. Hiçbir şey belli değil. Oraya gitmeden ev tutamıyoruz. Buradan baktığımız şeylerle oradakiler birbirine tutmayabilir. Nerede kalınır, nerede durulur bilmiyoruz. Ama bakmaya devam ediyorum ben. Kiralık ev bakıyorum sürekli. Favorilerimi ekliyorum, eşime atıyorum. İnşallah bayram sonu gibi düşünülüyor şu an her şey. Bayram sonu eşim gidip oradan evi ayarlayacak ve sonra da taşınacağız gibi gözüküyor. Ama belli de olmaz. Yani nasip diyeyim. Böyle. Şimdi ben birazcık bekleyeyim. Hatta şurada bir gölge bir yer bulayım. Otobüs gelince de koşarım, ne olacak yani. Çok güneş çünkü, yanacağım yoksa. Yarım saat oldu. Yarım saattir bekliyorum. Ya ilk geçmişti, ben çıkar çıkmaz geçmiş miydi de yoktu bilmiyorum yani. Kaç tane dolmuş geçti onun üstüne. Daha sarı otobüs ancak gelebiliyor. Nasıl sıcak. Aşırı sıcak bugün hava. Şu an 26 derece, saat 11 çeyrek geçiyor, 26 derece. Öğlen 30 derece falan gösteriyor. Yandım, çok sıcak. Çok şükür eve geldim ve her şeyi yerleştirdim. Toplam alışverişim ne kadar tutmuştur? Allah, yani o kadar fiyat yüksek ki bütün meyveler fiyatları uçuk. Ama meyvesiz de olmuyor. Aras'cığım en çok meyve seviyor. Bütün alışverişim toplam 800 lira tuttu. Allah, en büyük pazar alışverişi şimdiye kadar yaptığım. Şöyle çilek aldım. Kiraz aldım. Armut aldım. Bunlar 300 lira tuttu. Üçü toplam. Bunun kilosu 15 liraydı. 2 kilo aldım. Kabak aldım. Kabağın kilosu 25 liraydı. Kabakla beraber salatalık aldım. Salatalığın kilosu da 15 liraydı. 2 kilo aldım. Limon aldım. Limon 25 liraydı kilosu. Ben 1 kilo 25 lira verdim. Şöyle erik en sevdiğim. Artık böyle önümüzdeki aya yiyemeyiz. O yüzden güzelce dedim değerlendireyim. Şöyle 1 kilo aldım. 40 liraydı kilosu. Ispanak aldım, kilosu 20 liraydı sanırım. Hatırlamıyorum, 20 miydi? 20 miydi? Kırmızı biberin kilosu 20 liraydı. Düşmüş. Ben şöyle yarım kilo kadar aldım. Biber aldım. Yarım kilodan biraz fazla. Bunun da kilosu 25 liraydı. Muz aldım. Muzun kilosuna hiç bakmadım. Vallahi bilmiyorum. O yüzden şöyle 1 kilodan biraz fazladır. Patates aldım. Soğan aldım. 2'şer kilo. Kaç lira verdim? 60 lira verdim sanırım bunlara da. Şöyle yarım karpuz bir de kavun aldım. Ama karpuzun şurası biraz ezik, hafif yani. Orayı artık hemen keseriz. Bunlara da 170 lira verdim kavun ve karpuza. Anlayacağınız 800 lirayı harcadım geldim. Aras'cığım gelir gelmez hemen poşetlerden çilek buldu. Çilek yedi biraz. Armut yedi biraz. Böyle. Karnını da doyurdu. Birazdan o okula gidecek. Saatlerimiz 11.37. Okula gittikten sonra da artık biz hemen bir poğaça yapacağız ve kızların yanına gideceğiz. Geçen Aras'ın okuluna yaptığım poğaçadan yapacağım yine. Hem güzel oluyor, kıyır kıyır kurabiye tadında. Öyle düşündüm. Hadi bakalım şimdi şunları hızlıca bir yerleştireyim.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay Down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded?
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel
Size buranın son halini göstermedim. Şunlar hepsi kurudular. Güzelce kurulayıp annemle bunları koyduk. Kavanozlar da aynı şekilde ama diğer kavanozları hala daha boşaltamadım. Bunlar duruyor. Maalesef çekmecedeki kaşıklık yüzünden eşimle bir tık tartıştık. <laughs> Dedi ki bu kadar da değil artık, abartma falan dedi. Hadi dedim tamam, onu geri koyayım o zaman. <laughs> Yani üzüldüm öyle kızınca da kendim. Hani bu kadar da yapmasam mı diye. Benim de içim rahat etmiyor işte, o yüzden yapıyorum. Buraları güzelce bir halledeceğiz inşallah yarın. Şimdi başka neler yaptım onları da bir göstereyim. Eşimin takım elbiselerini falan bir boşalttım. Çünkü yani artık bunları giymeyeceği için. Bunları ne yapacağım hiç bilmiyorum. Hani şunları aslında çıkartıp bunların içine yerleştirebilirim. Çünkü daha çok var yani. Bunlardan daha 2-3 tane daha böyle var. Bunları içinden çıkartıp şeye koyabilirim. Battal boy şeyler oluyor, çöp poşetleri. Onların içine koyabilirim. Vakumlarım diye düşündüm. O yüzden bunları büyük ihtimalle buradan çıkartacağım. Onun yerine, aman düşmeyin. Onun yerine bu takım elbiseleri, eşimin iş kıyafetlerini falan koyacağım. Yani hepsini tek bir hurcaya dolduracağım. Öyle karar verdim. Abiyelerimi ve gelinliğimi anneme veriyorum. Yani annemde kalsın diye. Onları çünkü ben orada götürsem de geri getireceğim. Boşu boşuna yük olsun istemiyorum. Onun dışında şöyle ıvır zıvır bir şeyler yine kenara ayırdım. Askılardan falan. Baya baya bir şeyler var burada. İnşallah yarın hepsiyle ilgileneceğiz bunların. Ama şimdi değil. Çünkü şu anda henüz daha şey yapacak durumda değilim. Önce bir kızlarla görüşelim. Ondan sonra inşallah hepsini halledeceğim. Haydi bakalım. Bir gardırobun da son halini size göstereyim. Ondan sonra işim bitiyor. Kendi dolabımda şu an sadece burada pantolonlar var giydiğim. Eşofmanlarım var, bluzlarım var, geceliklerim var. Ve burada da tişörtlerim. İşte bir iki tane de ceket ve hırka bıraktım ki şey olsun diye. O yüzden rahat olsun diye, yani üşümeyeyim diye. Bunlar burada duracaklar. Şu en son kısımda da elbiseler yer alıyor. O kadar. Üst kısımda da zaten iki tane bunları bıraktım. Zaten yatağın üzerine de var şu anda. Onları son ana kadar tutarım diye düşünüyorum. Eşimin tarafına da şöyle iki tane battaniye bıraktım. Pantolonları dursun dedim. Çünkü bayram var önümüzde. Belki bayramda giymek istediği bir şeyler olabilir diye. Tişörtlerini bıraktım. Buralarda da yine kotları var. Burada günlük olarak giydiği tişört ve şortları var. Burada da 2-3 tane ceket, 2 tane de gömlek bıraktım. Başka bir şey bırakmadım. Bunları da giymiyor aslında. Bunları da kaldırabilirim ama sormadan kafama göre bir şey yapmak istemedim.
Burada da sweatshirtlerini bıraktım. Burada bir sıkıntı var. Anlamadım nereden dökülüyor bunlar ama bakın. Daha yeni geçen hafta sildim buraları. Ona rağmen yine bir şeyler dökülmüş. Burada da sadece bir tane çantası var. Başka da bir şey kalmadı. Şeyleri çekmeceye koysam da bu rafı da silsem iyi olur ama bilmiyorum. Yani başka bir şey bırakmadım artık buralarda da. Geldik biz. Şimdi fuar alanı diye bir yerdeyiz. Şöyle. Yanında göl gibi böyle çamurumsu bir şey var ama. Şimdilik sadece Göktuğ'la beraberiz. Annem var. Arkadaşım var. Diğerleri daha gelmediler. Bekliyoruz. Hepimiz bir şeyler hazırladık. Bugün günümüzü burada yapacağız. Artık çünkü çok kısıtlı bir zaman kaldı ve havalar da sıcak. Evde durulmuyor. Gidelim dedik. Şöyle bir temiz hava alalım. Hava bugün çok sıcak. 30 derece var. Garanti yani. Ama tabii gölge biraz daha serinmiş. Bebek. Bebek.
Göktuğ bebek cici yap bebeğe.
Hadi sev bebeği. Sev cici bebek.
Cici yap.
Bebek cici.
Bak bak sana gülüyor Göktuğ. Aferin. Hmm. Ay, çok güzel görünüyor. <laughs> Altı cheesecake. Anneciğim bir bakayım. Sen biraz kalmış.
Gel bak Göktuğ ne yapıyor?
Oo.
Tişörtümü unutmuşum ya.
<laughs> Ha?
Tişörtümü unutmuşum şeyini. Sarmamın bir yeri.
Dur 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 dur. Dur kurban olayım anneciğim dur. Al al al. Durma durma.
Dökülüyor değil mi? Yamuk tutmak zorunda kalıyorum çünkü.
Bak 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 bacakları nasıl geldi bak. Oğlum tutar mısın biraz?
Ne istiyor?
Uyuma. Bacaklarını bir şey yemiş. Hemen yapalım mı?
Ay saatlerimiz kaç oldu biliyor musunuz? 9 çeyrek ve ben size daha yeni video çekebiliyorum. Kızlarla günümüzü yaptık. Çok güzel geçti. Sonrasında biz annemle markete gittik. Aras'cığımı da babası okuldan aldı. Eşim arabayı getirdi sağ olsun bugün. Çok şükür yani. Hiçbir sıkıntısı yok şu anda. Ama birazcık Uzun sürdü. Kapatmayacağım annem, tamam. Aras'cığım da burada. Yaramaz Aras, yaramaz Aras. Şimdi uyku saati geldi. Tam gider ayak, yani Aras'ı uyutmadan hemen önce banyoya annem şey almıştı, bulaşık deterjanı almıştı. Onu sıkmış bir güzel, elleriyle bulamış falan her yere. Ben de dedim hazır artık Aras'cığım oraları bulamışken, her yer batmışken güzelce bir temizleyeyim. İşte o lavabonun üstünü, altını, çekmecelerin içlerini, dolapların içlerini tek tek ayıkladım. Oradan da artık kullanmayacağım her şeyi ayırdım. Geri kalan kısmını da dolaplara koydum. O kısmı da hallettim ama çok çok yoruldum. Yarın Aras'cığım okuldayken inşallah anneme dedim. Hazır Aras okuldayken ben dedim artık o eşyaları bir halledeyim. Hem onları halledeceğim. O arada da birazcık artık odayı düzene sokacağım. Bütün o işte banyodan çıkan bütün her şeyi. Ondan sonra o bakliyatlardan çıkan bütün kavanozları, kutuları. Sona kalan her şey işte yani. Vallahi iyice bunaldım bu işlerden. Çok yorucu ve bunaltıcı bir süreç. Bakar mısınız? Yaramaz, yaramaz, yaramaz.
Ama yaramaz değil.
Şimdi artık Aras'ı bir uyutayım. Ondan sonra tekrardan görüşelim inşallah. Saat 12'ye çeyrek var. Biz annemle oturduk biraz. Ben Aras'ı uyuttum. Ondan sonra duşa girdim. Sonra da bir şeyler alıştırdım. Çünkü biz kızlarla bugün yediğimiz için akşam yemek yiyememiştim. Aras'cığım bugün köfte patates istemişti. Aras'a köfte patates yaptık. Dünden de biraz pilav vardı. Pilavla onu yiyecektik normalde. Aras'a köfteyle pilav yedirdim. Ama kendim hiçbir şey yemek istemedim. Çünkü bayağı bir bugün yemişim. Öyle olunca da gece acıktım. Gece de güzel ekmek arası bir köfte ekmek yaptım. Soğanlı, ketçap mayonezi şöyle çok güzeldi. Onu yedim. <coughs> Gece olunca bir öksürük tutuyor yine. Anlamadım sebebini. Bayağı bir gıcıklıyor yani. Kaşınıyor şuram yine. Hap yuttum. Yutuyorum yani. Devamlı artık yutuyorum. Kendimi rahatsız hissettiğim her an yutacağım. Çok iyi geliyor. Onu yuttuğum anda ertesi gün daha dinç ve rahat bir şekilde uyanıyorum. Daha sinüslerim falan hiç tıkanmıyor. Annem gelince koli falan yaparım diyordum ama annem geldiğinde zaten hasta hissediyorum kendimi. O yüzden hiçbir şey yapmadım. Bugün de kızlarla görüşeceğiz diye hiçbir şey yapmadım. İnşallah yarın artık bomba gibi geliyorum ve artık o yığıntıya, bir dağınıklığa bir son veriyoruz. Anneme de söyledim. Aras dedim okula gider gitmez ben hemen girişeceğim işlere. Hızlı bir iş yapma şeysi olabilir. Yarınki videomuz güzel olacak inşallah. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer katıl butonuna basarsanız, teşekkür et butonuna basarsanız da çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.